vermeye çalışacağız. Şimdi diyoruz ki Cübbeli Ahmet Mahmut'a, erkeksen, erkeksen şeyhliğini ilan et. İlk teklifimiz sana bu. Çok meraklısın çünkü. Erkeksen şeyhliğini ilan et. Et de kasetlerini patlatalım. Hadi buyur. Bak açık söylüyorum. Şeyhliğini ilan et. Ve devam ediyorum. iki bin dokuz yılında Efendi Hazretleri hayatta iken kime biat ettin? Soru bir. Kime biat ettin? İlmi icazetten bahsetmiyorum bak. Tarikat icazeti kimden aldın? Sorunun cevabını ver. Biz vereceğiz. Kasetlerle vereceğiz hem de. Kasetlerle vereceğiz. Sen söylemeyeceksin tabii ki. Sen yine kezzabin noktayı nazarından yoluna devam edeceksin yani.